Sivrisineklerin nasıl ürediğini biliyor muydunuz? Özellikle yaz aylarında bizleri oldukça rahatsız eden sivrisinekler aynı zamanda sıtma, humma gibi ciddi hastalıklar da yayabilmektedir. Bu yüzden sivrisineklerle mücadele ve korunma hayati önem taşımaktadır. Mücadelenin ilk adımı ise alacağımız küçük önlemlerle sivrisineklerin üreme ortamlarını yok etmektir. Nasıl mı? Sivrisinekler küçük veya büyük durgun sulara yumurtalarını bırakarak ürerler. Yüzme havuzu, süs havuzu, bahçelerde açıkta bırakılan bidonlar, kuyular, saksılarda biriken sular, kullanılmayan eskimiş lastiklerin içinde biriken sular, yağmur suları ve kanalizasyon sivrisinek üreme noktalarının başında gelir. Küçük bir çabayla çevremizde oluşan bu tür su birikintilerine engel olabilir, bu şekilde de kendimizin ve çevremizin sağlığını koruyabiliriz. Sağlıklı günler Avcılar.